Sana ne diyek bilmeyeyim artık Ezo Hanım. Evin yanmış ya, insan bir aramaz mı?
Ya boş ver, yardım edenimiz çoktu şükür.
Anlattım ya işte. Kendi derdimize düştük bu ara fena halde. Ondan.
He. Sana da Nur Hanım'a da büyük geçmiş olsun.
Geçecek inşallah. Sayende. Sağ borcumuz büyüktür.
Estağfurullah ağam, ne borcu.
Nur Hanım'ı bana yollayan sensin. Nur Hanım anlattı.
Sırrına ihanet ettim belki ama sağa ihanet etmedim.
Bileyim. İyi ki de öyle yaptın. Nur'a da bana da yeni bir hayat bağışladın. Sağ borcum büyüktür. Artık yapabilirsem hayatımı temize çekmek isteyeyim. Gerek iş açısından gerek kendim olarak yani. Diyeyim ki kader bana bir fırsat tanıdı.
Çok doğru düşünüyorsun ağam. Bu fırsatı kaçırma, hatta hemen başla.
Yani hemen başla derken?
Bir dakika.
Nereye gidin Ezo?
İyi akşamlar.
Hı.
Madem sana borcum var değilsin ağam, şimdi senden bir şey isteyeceğim. Bu kız cahilliğine kurban gitti. Bana inanırsan namusu hala namustur. Seni oyuna getiren ahlaksız onu da oyuna getirmiş. Şimdi onu kötü ellere düşmekten korursan bir tek sen korursun.
Töreler insanın insan gibi yaşamasına izin vermiyor vallahi.
He?
Onlara yenilince kendine de yenilirsin.
Kendini temize çekmeye başlayacaksan bir cahili bağışlamakla başla ağam.
Bari elini öpeyim ağam.
Geç oldu. Nur Hanım merak eder. Ya yaşadığını kimse bilmiyor ha.
Sen merak etme.
De haydi yürü arabaya haydi.
Çok doğru bir şey yaptın Ezo. Niye üzgünsün?
Kendim için doğru yapamadığıma üzgünüm.
Kadim Bey'le Debi'yi mi düşünüyorsun?
Yo yo. Sarhoş olmak isteyen sensin. Sen hiç rahatça bana güven.
Güvenmek. Sihirli sözcük. İhanetin kapısını açan anahtar. Güvenmek.
<laughs> Öf Kadim saçmalama.
Biliyor musun? Berrak'tan sonra çok yaklaşmıştım Feray.
Neye yaklaşmıştın?
Birine güvenmeye, diğerlerine benzemediğine beni inandıran birine. Bir çift göz fotoğrafında yakaladığım anın tesadüf olmadığına inandım. O gözlerin ardındaki ruha dokunabileceğime inandım.
Kim bu ayol?
Benim kim olduğumu aldırmadan, benden korkmadan, gözlerimin tam içine bakabilen bakışlara güvenebileceğime inandım.
Ay çatlatırsın insanı ha.
Annem gibi, Berrak gibi bırakıp gitmeyecek birine güvenmek. Çok yaklaşmıştım ya.
Berrak seni bırakmadı. Öldü.
Diğerleri gibi yine serap görmüşüm. Hayal, yanılgı, gaflet, ne istersen söyle.
Bana bak Kadim. Sen sarhoş musun yoksa aşık mı?
Aşk. Aşk bir sarhoşluktur zaten Feray. Ne yazık ki ben ikisi de değilim.
Üzülme artık, Nedim haklıydı. İşi bırakman en iyisi. Söylesen bir türlü, söylemesen bir türlü. Kendini her şekilde suçlu hissedecektin.
Kadim Bey benim için ne düşünüyor acaba?
Sonuçta sizinki iş ilişkisi. Anlamıştır. Fazla dert edeceğini sanmam.
Yüzüme öyle bir bakış baktı ki.
Nasıl baktı? Kızgın mı?
Keşke kızgın olsa. Sanki içinde koca bir cam kırılmış da kırıklar her bir tarafını kesmiş gibi baktı.
Abartıyorsun bence.
Ta yüreğimde hissettim. Şaşırmadım desem yalan. Benden hep çekişir çünkü. Sonuçta ben bir işçisiyim. Ama ilk defa, ilk defa Kadim Bey'in can acısını hissettim, bilin mi?
Ezo sen Kadim Bey'e gereğinden fazla önem veriyor olmayasın.
Keşke onu yarı yolda küt diye bırakmadığımı bilse. Keşke neden çekip gittiğimi anlasa. Neyse artık geçmiş olsun.
Neyse. Hadi kalkalım. Gel.